Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz bu güzel modelin yapımını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum bu videomda inşallah. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Böyle iki şiş görünümlü bir e, çalışma, bir model arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. İstediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz gayet şık ve yapımı da kolay olan bir çalışma arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bunda nako saten ip kullandım ee, ve tığımda şöyle gö- göstermek istiyorum, üç milim. Ee, şimdi yine aynı benzeri bir ip kullanacağız. Her bir yerimiz için arkadaşlar beş zincirimiz var. Aralarda da birer tane var. Şöyle e, yani altı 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 şeklinde devam eden bir çalışma. Hemen başlayalım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet, şimdi ilk sırada bütün ilmeklerimizi zincirlerimizin içerisinden birer tane sık iğne şeklinde diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hepsinin içerisinden bir tane almak üzere bir sıra şeklinde bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Son olanın içerisinden de aldım. Şimdi çeviriyorum. bir, iki, üç tane zincirle yükseliyorum. Üzerine alıyorum arkadaşlar. İlkinin içinden başlamak kaydıyla, yani şuradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. Bu birinciydi. Bu ikinci oluyor. iki. Üzerine alıyorum. üç. Üzerine alıyorum. dört. Üzerine alıyorum. beş. beş tane bu altta görmüş olduğumuz şuralardan ilmek çıkartıyoruz bu şekilde. Daha sonra hepsini birlikte çekiyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir görüntü oluyor. Sonra şu şekilde bir, bir tane daha zincir çekiyorum. Yani bir birleştirme, bir de zincir arada ve gidiyorum, geliyorum hemen şuraya giriş yapıyorum yanındaki yere ve buraya bir sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine beş tane şuralardan bakın. Şöyle buraya kadar, yani beş tanesini toplamaya başlıyorum. Hemen üzerine alıyorum her defasında arkadaşlar. Bakın böyle üç oldu. dört ve beş. Hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi yine bir bağlama, bir de normal zincir. Hemen alta iniş yapıyoruz. Ve iki zincir çekiyorum. Tekrar iki zincir ve hemen başlıyorum toplamaya tekrardan. dört ve beş. beş tane olduktan sonra yine hepsini birlikte geçirdim içerisinden. Bir tane zincir çektim. Bağlamayla beraber iki ve kenara gelip oraya bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Geri dönüyorum. Bir iki zincir çekiyorum öncelikle. Sonra şu şekilde geri dönüyorum. Bakın ilk sırada hemen oluşmaya başladı. Geri dönüyorum arkadaşlar. Burayı bakın şuralardan şuralardan sık iğne yaparak devam ediyorum. Böyle hepsinden birer tane ilmeği çıkartıyorum bu şekilde ve sık iğne ile devam ediyorum. Hemen yanından da aldım. Gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Bakın şöyle tutarsanız hemen belli zaten, bu taraftan değil buradan alıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bizim örgümüze bu şekilde yapmamız haroşe görünümü veriyor. Dolayısıyla tığ ile yaptığımız bir iş iki şişle yapmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Geldim bakın aynı şekilde ve sona geldiğimizde yine hem buradan giriş yapıyorum. Şuradan da aynı şekilde arkadaşlar.
Ve son olarak artık buraya normal bir şekilde giriş yapıp bir tane sık iğne ile bağlıyoruz. Şimdi yine çevirdim. Bakın ilk hemen nasıl ortaya çıktı. Gerçekten çok hoş bir model. Bebek battaniyelerine de çok yakışacağını düşünüyorum. Yine bakın iki zincir, üç zincir çektim. Üzerine aldım ve ilkinden başlamak kaydı ile şu şekilde bir, iki, bu defa üç tanesini arkadaşlarım şöyle iki tanesini topluyorum bu kenarda ve birleştiriyorum bu şekilde. Daha sonra bir, iki zincir çekiyorum. Tam şu tepesine gelecek yere şuraya bir giriş yapıyorum öncelikle. Sonra bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Kenar yarım kalacak arkadaşlarım bu hizada. Şimdi bir oldu bu. Üzerine aldım. iki, üç. Bakın tam ortaya geldi. üç, bu dört ve beş. beş taneyi yine topladıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve geliyorum hemen sıradaki yerin içerisine giriş yapıyorum. Yani şimdi aralarına yapmaya başlamış olduk. bir, iki zincir tekrar, tekrar üzerine alıyorum. bir, iki. Bakın arkadaşlar tam bunun üzerine gelecek şekilde oluyor. üç, dört ve beş. Hepsini birlikte alıyoruz. Tekrar aşağıya inip diğerinin üzerine yaptıktan sonra yine iki zincir çekiyorum, üzerine alıyorum. bir, iki ve üç tane de bu tarafta toplamış oluyorum. Şimdi bunların da hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki zincirle yükseldim. Yine az önceki sırada yaptığımız gibi bakın burası arka tarafı ama burası da güzel gözüküyor. Hemen çevirdim şu şekilde ve buradan başlamak kaydı ile böyle sık iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üç tane zincirimizi çektikten sonra hemen yine başlıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane topladıktan sonra yine bu şekilde aldım. bir, iki zincir çektim ve geliyorum hemen dibindeki yere bir tane sık iğnemi bağlıyorum. bir, iki zincir çekiyorum tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen onu da topluyorum.
İlk sıraya geri dönmüş olduk arkadaşlarım. Pardon, burada iki zincir, bir, iki, hemen yanına giriş yapıyorum ve bağlıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar toplamaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane zincir çekiyorum ve geliyorum kenar kısmına giriş yapıyorum buraya ve sık iğne ile bağlıyorum. Ve böylelikle modelim tamamlanmış oluyor arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.